Uluslararası Final Üniversitesi Şefler Final'de programını sunar.
Şefler Final'de programından herkese merhaba. Final Üniversitesi Gastronomi Mutfağı'ndan ben Şef Abdurrahman Kurt. Bugün size country steak penne tarifini paylaşacağım. Önce malzemeler: yüz elli gram biftek, iki adet mantar, bir tane orta boyda soğan, havuç, brokoli, krema, gravy sos, taze nane, parmesan peyniri, penne makarna, tuz ve karabiber. En önce ocağımızın altını yakarak başlayabiliriz. Suyumuz ısınana kadar kırmızı tahtada etimizi keselim. Eğer yemeklerden güzel sonuç elde etmek istiyorsak etin dinlenmiş olmasına, güzel olmasına dikkat edelim.
Ee, bu eti kullanmamızdaki maksat e, hem yumuşak olması hem de e, hayvanın en lezzetli yerinden elde edilmesidir. İyi sonuç almak istiyorsak bu aldığımız etimizi dinlendirme süresi önemli. İyi bir dinlendirilmiş etten istediğiniz her türlü sonucu alabilirsiniz. Et işlemi, eti kestikten sonra tahtamızı değiştirelim. Çünkü aynı tahtada hem et hem de sebzeleri çalışmayalım. Etle sebzeyi aynı tahtada kesersek diğerle bir sonraki yaptığımız yemekte bir sonraki yaptığımız yemekte hepsinin tadı birbirine karışır. İstediğimiz kıvamı, istediğimiz lezzeti alamayız. Onun için et tahtası olsun, keza balık tahtası olsun, sebze tahtaları olsun, tavuk tahtaları olsun, farklı farklı kullanmakta fayda var. Mantarları fazla küçük olmayacak şekilde doğrayalım. Bıçakla çalışırken parmaklarımızı korumak için özen gösterelim. Sonra soğanı fazla küçük olmayacak şekilde doğrayalım. Bir bakalım suyumuz hazır mı? Ondan sonra brokolimizi fazla küçültmeden üç dört parçaya ayıralım. Havuçlarımızı da en sonra Suyumuz yavaş yavaş kaynamaya başladı. Tuzunu makarna pişmeye yakın atalım ki ürünümüzden en iyi şekilde faydalanmak için. E, makarnanın yapışmaması için biraz bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ ilave edelim. E, öncelikle iyi güzel yemekler istiyorsanız, lezzetli kaliteli yemekler istiyorsanız en önce bunu gerçekten istemeniz, sevmeniz gerekli. Yani sadece günü kurtarmak için ne olsadan yerine en ufak küçük şeylerden bile kendinize güzel yemekler hazırlayabilirsiniz. Bunun için istek önemli. E, e, lezzeti istemeniz lazım. <laughs> Yani biraz emek sarf edeceksiniz ama e, sonunda yaptığınıza kendiniz dahi inanamayacaksınız. Onun için yemekleri yaparken en önemlisi kullandığımız bıçaklar olsun, tahtalar olsun, temizliğine, hijyenine dikkat etmek lazım. Suyumuz hazır. Makarnamızı katalım. Yaklaşık on on bir dakika içerisinde hazır olacak. Ee, Country Steak benle lezzetli makarna, güzel makarna diğerlerine nazaran daha fazla parçalanmaz. İstediğiniz sonucu alabilirsiniz. Ee, fazla lezzetini kaybetmez. E bir de önemlisi olan bu makarnaların hangi çeşidi olursa olsun ki spagetti olur, penne olur. E, makarnaların fazla suyla değil de az suda pişirilmesi daha iyidir. Ki tekrardan e, kullanacağınız sosun içerisine de biraz kendi suyundan katarsanız e, içindeki vitaminleri kaybetmemiş olursunuz. E, en büyük yaptığımız hatalardan bir tanesi de makarnayı pişirdikten sonra suyunu döküyoruz. Aslında o kendi suyundan biraz sosuna katsak çok daha lezzetli sonuçlar alabiliriz. Şimdi makarnamın beş on dakikası var haşlanmaya. Onun için yavaş yavaş başlayalım biz. Ee, en önce etimizi pişirmeye yavaş yavaş. Önce biraz sıvı yağ. Yani bir dakikacık falan bekleyelim ki e, yağ hafif ısınsın. Hafif ısındıktan, hafif ısındıktan sonra önce etimizi, etimiz tam e, pembeleşmeye, solmaya yakın soğanımızı, e, beraberinde havuç, brokoli soldurma işlemimizi tamama, tamamladıktan sonra en son makarnamızı, soslarımızı, baharatlarımızı ilave edip güzel bir yemek Yapmaya çalışacağız. Yavaş yavaş etlerimizi atalım, solduralım. Penne makarnasının sebzelerini, etlerini fazla öldürmemeye dikkat edelim. Çünkü e, öldüğü zaman o içindeki vitamini kaybolur diye düşünüyorum. E, fazla şey yapmadan en azından bu makarnayı yediğimizde dahi içindeki yediklerimizin e, ilk taze, tazeyken bile o verdiği lezzeti, o şeyi damak tadımız alması lazım. Pişmeye yakın biraz tuz ilave edelim. Yarım çay kaşığı. Çünkü tuzu fazla atmaya, atmayalım. Diğer kullanacağımız baharatlarda da tuz oranı yüksek olduğu için yemeğin sonunda fazla tuzla yemeğimizi şimdi yavaş yavaş etimiz rengini değiştirdi. Pembeleşmeye yakın güzel bir et. Şimdi yavaş yavaş soğanlarımızı atalım. Makarnamız da hazır olmak üzere.
Soğanlarımız da istediğimiz kıvama geldi. Zaten makarnayı da kaynattığımızda suyun renginin değiştiğini göreceğiz ki bu da içerisindeki vitaminlerin makarnadan daha çok suyun içinde kaldığıdır. Onun için ben sosunu da yaparken biraz suyundan da faydalanacağım. Evet, soğanımız da hazır. Sırasıyla mantar, havuç ve brokoliyi de biraz bekleyelim. Ee, her sebzenin farklı pişme dereceleri var. Bu kıvamı yakalamak için hangisinin daha önce pişeceğini, hangisinin daha sonra pişeceğini bilmek önemli. Örneğin soğan mantardan daha geç solacağı için en önce soğanımızı attık, mantarımızı attık. Havuç ve brokolilerimizi en son atacağız ki ne? O görüntüsünü, o lezzetini bozmayalım. Evet, şimdi biraz brokoli atalım. Biraz havuç. Makarnamız bir iki dakikaya hazır. Kremamızı, tuzumuzu, karabiberimizi kullanalım. Aşırı derece fazla baharat isteyen bir yemek değil. Hepsinden az az tadımlık.
Evet. Yavaş yavaş hazır. İki tane makarnamız da hazır. Tam şey yapmaması için birkaç dakika daha makarnayı bekleyebiliriz. Ocağımızı kapatalım. Makarnamızı ve soslarımızı, baharatlarımızı ilave etmeden bir dakika öncesi biraz ısıtıp aynı eşit dereceye getirebiliriz. Makarnayı çok fazla pişirmeye gerek yok. Çünkü sonrasında önceden pişirdiğimiz etlerle, havuçlarla biraz daha pişme süreci olacağı için az bir miktar burada ocakta pişirmeye pay bırakmakta fayda var. İkisini, ikisini birbirine e, tutması manasında galiba da hazırdır makarnamız. Gördüğünüz gibi tam pişmemiş. Biraz çünkü bıraktım ki kremayı verdiğimde de pişme payı bırakayım kendisine. Ocağımızı hafiften açalım. Kısık ateşte makarnamızı ilave edelim. Ocağımızın altında kapalım. İlk başta biraz gravy sos ilave edelim. Yarım kaşık kadar. İsterseniz demi-glace sos da kullanabilirsiniz. Biraz karıştırdıktan sonra kremamızı fazla olmayacak şekilde Birkaç damla soya sosu. Tamamdır. Çok az miktarda karabiber. Soya sosunu kattığımız için fazla tuz kullanmak istemem. Çünkü soya sosunun tuz oranı biraz fazladır. Evet. Hazır. Makarnamız hazır. Üzerine biraz parmesan peyniri. Biraz süslemek için nane. Fesleğen de olabilir, dereotu da olabilir. Şefler Final'de programında bugün size e, Country Steak penne yaptım. Afiyet olsun, iyi günler.
Uluslararası Final Üniversitesi Şefler Final'de programını sundu.